Paranın icadı ve farklı toplumlardaki kullanımları. Bir kez daha merhaba, başka bir video için bana katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu. Resmi olarak, insanlar parayı yaklaşık beş bin yıl önce Mezopotamya bölgesinde kullanmaya başladılar, ancak diğer kaynaklar paranın Çin'de de aynı zamanlarda ortaya çıktığını belirtiyor. Sikkelerin ilk olarak Mezopotamya'dan, ilk banknotların ise Çin'den geldiği resmi olarak belgelenmiştir. Çin'in paranın icadında gerçekte nasıl bir rol oynadığını bilmek zordur. Çünkü günümüzde Çin lehine pek çok yanlış tarih yazılmakta, Mısır da dahil olmak üzere tüm Batı medeniyetlerinin tarihinin önemi ve geçerliliği acımasızca silinmeye ya da en azından en aza indirilmeye çalışılmaktadır. Bu nedenle internette yer alan bilgiler Çin'e karşı oldukça önyargılıdır. Yine de paranın nasıl ve neden icat edildiğine dair resmi hikaye oldukça mantıklı ve ikna edici. İlk başta insanlar bir malı ya da mal grubunu diğeriyle takas ediyorlardı ki bu aynı zamanda holistik bir toplumun nasıl işlediğinin de temel prensibidir. Ancak dünyada daha sonra insanlar takas konusunda sorunlarla karşılaşmaya başladılar çünkü herkes kendi malları karşılığında başkalarının kendilerine sunduğu malları kabul etmek istemiyordu. Bir balıkçı balığının bir kısmını ekmekle takas etmek istemiş olabilir. Ancak yerel fırıncı balıktan hoşlanmadığı için balıkçı beslenmesi için ekmeğe erişememiş. Tüm bunlar o topluluğun veya nüfusun üyeleri için hızla bir sorun haline gelmiştir. Tüm bunlar, her grup üyesi için ilginç ve tatmin edici olacak bir takas biçimi bulmayı gerekli kılmıştır. Para işlevi gören ilk takas biçimleri, bulunması zor nesneler, deniz kabukları, belki de tuzdu. Tuzun para olarak kullanılması antik dünyada yaygın olarak kullanılmaktaydı. Örneğin, Roma İmparatorluğu'nun ilk döneminde olduğu ve maaş teriminin de buradan geldiği gibi, bir ordunun üyelerine ödeme yapmak gibi. Yukarıda anlatılanlar tarih olarak kabul edilse de, günümüzde bir çeşit paranın kırk bin yıl öncesine kadar, çakmaktaşı, çakmaktaşı uçları ve çakmaktaşı silahların para olarak kullanıldığına dair arkeolojik kanıtların bulunduğu üst paleolitik çağda kullanıldığına dair kanıtlar bulunmaktadır. Dolayısıyla paranın en azından uygarlığın başlangıcından beri var olduğunu ve yeryüzündeki insan kültürünün temel bir parçası olduğunu görmek kolaydır.
Paranın resmi olarak kabul edilen kökenlerinden bu kadar bahsedebiliyorum. Elimdeki bilgilerle, paranın ilk kez ne zaman ve nerede kullanıldığını kesin olarak tarihlendirmenin imkansız olduğunu görüyorum. Çünkü dünyadaki tüm tarihlendirme mekanizmaları, özellikle de dünyadaki bilim insanlarının neden hala kullanmaya devam ettiklerini şaşırtacak kadar başarısız olan karbon on dört, kötü bir şöhrete sahiptir. Yeraltının derinliklerindeki bir madenden çıkarılan mineralleri sadece birkaç yüzyıl önce oluşmuş olarak tarihlendirebilir ve ayrıca bazı deniz kabuklarını, onları oluşturan canlı hala içinde ve hayatta ve iyi durumdayken milyonlarca yıl öncesine tarihlendirebilir. Ve daha önce de defalarca söylediğim gibi, zaman yalnızca bilinçli gözlemcinin bir alt ürünüdür. Bu nedenle dünyada görüldüğü gibi zamanda geriye doğru herhangi bir tarihleme, bilincin kendisinin neden olduğu zaman genişlemesi ve genişleme fenomenleri nedeniyle imkansızdır. Yani zaman sabit değildir. Bu nedenle herhangi bir şeyi doğru bir şekilde tarihlendirmek mümkün değildir. Bununla birlikte tarihlenen şey artık canlı olmadığında, daha da geriye gidildikçe herhangi bir şeyi doğru bir şekilde tarihlemek giderek zorlaşır. Para kullanımının dünya kültürüne has bir özellik olduğu ve bilinen evrende başka hiçbir yerde kullanılmadığı söylenir, bu ne anlama geliyorsa artık. Sorun şu ki, resmi federasyon arşivlerinde ve Taygetan arşivlerinde yaptığım araştırmalara göre, büyük ölçüde örtüşüyor olsalar da, dünya dışı birçok uygarlık işlemlerinde ve işbirliği anlaşmalarında bir tür para kullanmış ve kullanmaya devam etmektedir. Dünyada anlaşıldığı şekliyle bir ekonomiye dair doğrudan bir kanıt bulamamış olsam da, pek çok yıldız uygarlığının işbirliği ihtiyaçlarına uygun olabilecek kendi ekonomi versiyonlarına sahip oldukları oldukça açıktır. Temel amaç alışverişi elbette altın gibi nadir metallerdir ve bu kimse için sürpriz değildir. Bu daha çok düşük teknolojik seviyedeki yıldızlar arası uygarlıklarda kullanılmaktadır. Ancak modern replikatör makinelerinin ortaya çıkmasıyla birlikte, değerli metaller etkili bir amaç takası olarak artık kullanılmamaktadır. Çünkü bunları kullanabilen herhangi bir uygarlık tarafından kolayca seri üretilebilir ve kopyalanabilir. Takasın yıldız versiyonunun yanı sıra, çoğunlukla sanatı ana takas biçimi olarak kullanmayı sevdiklerini gördüm. Herhangi bir uygarlık tarafından yapılmış herhangi bir nesnenin orijinal parçaları onlar için çok değerlidir ve ne kadar nadir olursa o kadar fazla değere sahiptir. Her ne kadar herhangi bir şeyi kopyalamak mümkün olsa da, orijinaller her zaman çok daha fazla takdir görecektir ve artık bir nesnenin orijinal mi yoksa kopya mı olduğunu tespit etmenin açık ve kolay teknolojik yolları vardır. Altının kopyalanması mümkün olsa bile, bir örneğinin kopyalanıp kopyalanmadığını veya köken olarak madencilikten gelen orijinal bir altın parçası olup olmadığını tespit etmenin özellikle kolay olduğunu keşfettim.
İkincisi, özellikle mücevher ve sanat eserlerine uygulandığında değerini ve takdirini korur. Kopyalanmış altın hala güçlü bir değere sahiptir, ancak orijinal veya doğal olan kadar değil ve değeri daha çok her türlü teknolojik eseri inşa etmek için endüstriyel bir malzeme olarak görülmektedir çünkü altın, elektriğin kablolar aracılığıyla iletilmesi gereken, her yerde yaygın olarak kullanılan neredeyse mükemmel bir oda sıcaklığı süper iletkeni haline gelmek için moleküler olarak değiştirilebilir. Örneğin, bir yıldız gemisinin içindeki tüm kablolarda ve tüm sistemlerde kullanılır. Dolayısıyla yıldız uygarlıkları için hepsinin alt varyantları olmasına rağmen temelde üç çeşit altın vardır. Birinci, özellikle ticaret ve sanat için yüksek bir değere sahip olan orijinal ve doğal olan. İkinci, endüstriyel uygulamaları olan çoğaltılmış versiyon. Üçüncü ve tıbbi amaçlar için kullanılan özel monoatomik altın, ki bu gelecekteki bir videonun konusudur. Yani, geçmişte söylenenlerin aksine, para dünya dışında da mevcuttur ve şu ya da bu versiyonu ya da çeşnisiyle her zaman var olmuştur. Seleflerimin paranın sadece dünyada kullanıldığını söylediklerini biliyorum. Ancak yıldız medeniyetleri arasında paradan başka bir kelimeyle tarif edemeyeceğim açık bir değiş tokuş şekli bulunmaktadır. Görünüşe göre tüm bu sayısız yıldız uygarlığı tarafından bir çeşit para ya da eşdeğerinin kullanımı sınırlıdır ve yalnızca her iki taraf için de tatmin edici olan ve paranın kullanılmadığı holistik bir toplum ilkesini engellemeyen bir mal alışverişi elde etmenin başka bir yolu olmadığında kullanılır. Holistik sosyal model, hiçbir para biçiminin bulunmadığı ve hiçbir ekonominin kullanılmadığı tüm bu gelişmiş medeniyetler tarafından dahili olarak kullanılmaktadır. Ancak tüm bu yıldızlar arası gelişmiş uygarlıkların kendi içlerinde para olmadan faaliyet gösterebilmelerinin nedeni, toplumlarının herkese yetecek kadar çok kaynağın bulunduğu yüksek bir bolluk seviyesinde faaliyet göstermesi ve tüm doğal, yapay ve teknolojik varlıkların eşit miktarlarda uygarlığın tüm üyelerinin kullanımına hazır olması ve herkesin ihtiyaç duyduğu ya da istediği her şeyi istediği zaman alabilmesidir. Bu bolluk seviyesinde işleyen bir uygarlığın ekonomiye ihtiyacı yoktur çünkü tüm kaynaklar o kadar çoktur ki herkes istediği ve ihtiyaç duyduğu her şeye sahiptir. Bu nedenle tüm değişim biçimleri dostane bir tür ortak anlaşma, yıldız takası, daha iyi bir terim olmadığı için. Uygarlığın tüm üyelerinin tüm temel ihtiyaçları karşılandığı için bir nesnenin değerinin telafi edilmesinin nadir veya minimum olduğu bir durumla sınırlıdır. Ancak bu ilke dünyada geçerli değildir çünkü kültürünün ve bu gezegende yaşamanın en belirgin özelliklerinden biri kıtlık ve eksiklik duygusudur. Bolluk içinde yaşayan milyarderler bile sahip olmak ve olmamak kavramlarını karşılaştırmak için hala bir tür kavrama sahiptir.
Evet, bana göre dünyadaki pek çok insan bolluk içinde yaşıyor, sadece milyarderlerin durumunda olduğu gibi kaynaklar açısından değil, aynı zamanda hayatta ihtiyaç duydukları ve istedikleri her şeye sahip olmak, sahip oldukları her şeyle mutlu bir şekilde yaşayabilmek açısından da bolluk içinde yaşıyor. Çünkü bu gruptaki insanlar için nesnelere sahip olmak değil, bir kişi olmak çok daha önemlidir. Eşyaları ve malları değil, bilinci ve bilgiyi biriktirirler. Yani, evet, uzayda para mevcuttur, ancak sadece ihtiyaç duyulduğunda sınırlı bir para birimi olarak kullanılır ve başka herhangi bir toplumun temeli değildir. Dünyada tanımlandığı şekliyle ekonomi ve para sadece orada mevcuttur ve başka hiçbir yerde yoktur. Paranın yaşamdaki ana dürtü ve amaç olduğu ve onsuz neredeyse hiçbir şeyin yapılamadığı ya da başarılamadığı tek yer dünyadır ve bu da hepimizin farkında olduğu tüm sorunlara neden olmaktadır. Dünyada görüldüğü şekliyle para ve ekonomiler kaçınılmaz olarak birkaç kişinin servet biriktirmesine yol açmakta ve nüfusun geri kalanına neredeyse hiçbir şey bırakmamaktadır. Bunun iyi bir örneği, oyunun sonunda kaçınılmaz olarak bir oyuncunun tüm parayla kalacağı ve diğerlerinin tamamen parasız kalacağı masa oyunu Monopoly'dir. Para ve ekonomi tam da zenginliği güç sahibi azınlığın elinde tutmak için tasarlanmıştır ve bu, dinlerden bile daha güçlü, dünya üzerindeki en ilkel ve en güçlü kontrol mekanizmasıdır. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.